Fazla onu demek istiyor. Yani Pendik Belediyesi 4-5 liralarda, Milli Emlak 7'lerde, Büyükşehir 10 liralara çıkmış yani metrekare fiyatı. Bir de işgallilerden bahsediyor. Yani kişinin kendi arsalarında böyle.
Konuşmuştuk bu konuyu. Bizim Ebeş'in üzerinde köprü ve İsket'in köprü arasının kapatılması gerekiyor. Meclis üyemizi burada bulunca başkanımızı bunu dile getirmek zorunda kaldım.
Evet.
Acaba durum nedir, ne olabilir? Projesi bitmiş bir durum.
Ben duyamadım başkan, tekrarlar mısın? Çok özür dilerim.
Şurayı bir kapatalım ya.
Ebeşir üzeri bir çalışma niye durdu?
Şurayı bir kapatabilir miyiz? Düşmeler.
Öyle diyeyim, o zaman oraya gelelim. Pendik'le Tuzla arasındaki çalışmayla yol genişletmesiyle beraber bizim yapılması gereken bir proje vardı. O da Üsketid'in, bizim Pendik tarafındaki Üsketid'in köprü olması, trafiğin rahatlaması için ta ki Ahmet Yesevi'den aşağı gelen bütün araçların oradan geçtiği için bize çok büyük bir yoğunluk oluyor. Onun için de o köprünün yapılması gerekiyor. Artı iki köprünün arası kapatılıp 14 dönüm yer haline gelmesi gerekiyor. Burası da sosyal tesis olarak bütün halka, D2 Güzelyalı'ya, Güzelyalı 34 bin nüfusu var ama orada 150 bin nüfus var. O nüfusun oraya geleceğine inanıyoruz. Ta ki Ahmet Yesevi'den aşağı. Bu proje ne oldu? Mümkünse bize bir iletirseniz bunu memnun oluruz.
Neomarin'den giderken Güzelyalı Köprüsü'ne o aranın üstünün kapatılıp yayalaştırma projesi vardı. Trafik akışı E5 alttan devam ediyor. Üst tarafında iki mahalleyi birleştiriyor, aşağı ve yukarıyı. Üst tarafı yaklaşık 14 bin metrekarelik alan yapılıyor.
14 dönüm bir yer var.
Bu alanda da sosyal tesislerdir, park alanlarıdır.
Aynen.
Yaklaşık burada 3-4 tane mahallemizin alanı
Çok rahat kullanabileceği bir alan.
14 bin metrekarelik bir alan. Bununla ilgili bir proje vardı Faruk abi, biz gözden...
Başkanım bir de evet, aynen proje hazır, her şey hazır. Çok özür dilerim. Kaymakamlıkta bir toplantı var.
Estağfurullah.
Beni çağırıyorlar. Şimdi arıyorlar. Muhtarım neredesin? Şeye gideceğiz. Bu bir yer var, oraya gitmemiz gerekiyor. Mecbur, onun için de özür dilerim. Ayrılmak zorundayım.
Ben şöyle kısaca cevap vereyim.
Estağfurullah Faruk abi.
Ben gene konuyu tam net olarak bir inceleyeceğim. Fakat bu tip yerlerde genelde mülkiyet problemleri hazırlanmadan yani o tam olarak
Hiçbir mülkiyeti yok başkanım. Şöyle bir durum var. Zaten yol normalde yol çalışması devam etseydi her şey proje bitmiş hazır. Yol genişleyecekti.
çünkü Tuzla'da da aynı problem vardı.
Yol genişleyecekti. Üzeri kapatabilir o kadar.
Yan yol problemi vardı örneğin. Yan yolda mülkiyet problemleri hazır bitmeden, mülkiyet problemlerini çözmeden projeyi gerçekleştirmişler. Dolayısıyla o mülkiyet problemleri bitmeden o yolun bir kısmını yapmışlar, başını yapmışlar. Ortada mülkiyet problemi çözülmediği için orası kalmıştı. Buraya bakayım ben, inceleyeyim, ona göre
Zaten o proje yapılmış olsaydı, Pendik'le Tuzla arasındaki proje geniş, yol genişlemesi devam etmiş olsaydı, 3+3 gibi geniş olsaydı ne olacaktı? Bu trafik de o kadar yoğunlaşmayacaktı. Kaynarca'ya geçer geçmez Hitok'tan öte tarafı yol olduğu gibi tıkanıyor ta bizim şeyi geçene kadar. Öyle bir durum var. Gebze tarafına geçtiğinde yol rahat ama Tuzla sınırına kadar yol çok yoğun.
Şimdi o konuyla ilgili bilgi vereyim.
Ben muhtarımı geçen hafta ziyaret ettim. Bu konuyu konuştuk. Biz bu konuyu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımıza ilettim ben kendisiyle.
Teşekkür ederim.
Kendisi bunun zaten notlarını aldı. İki konuyu söylemiştik. Bir de Kaynarca Üst Geçidimizle alakalı. Onunla yapımı. Kaynarca Üst Geçidi 2023 çalışmaların içine alındı. Bunun bütçesi de hazırlandı. Yalnız burası yüksek, yani bu Güzelyalı mahallemizle ilgili 14.000 metrekarelik alanın ortaya çıkarılmasıyla ilgili ciddi bir yatırım gerekiyor. Maliyeti de yüksek.
Şimdi şöyle onda başkanım şuna bakmam lazım. Devlette maliyet yoktur. Ben öyle görürüm. Devlet istediğini yapıyor mu? Yapıyor. Sıkıntı yok. Büyükşehir istediğini yapıyor mu? Yapıyor. Ona sıkıntı yok. Şimdi sadece Güzelyalı'da B5'in üzeri kapatılması, Gebze'de bunun örneği var. Kapattılar, koca bir alan açtılar. Başka yerlerde var. Karşıda Topkapı'da var. Sultanbeyli'de bunun örnekleri var. Yani istese devlet yapar mı? Yapar. Bu sıkıntı yok.
Yok Faruk abi şöyle değil.
Ama maliyet olabilir. Devlete maliyet sorulmaz ama.
Biz bunu 1,5 sene önce görüştük. Şimdi bunu tekrar görüşeceğiz.
Eyvallah.
Başkan, yani o gün itibariyle yaptığımız girişimi söylüyorum.
Tabii tabii onu şey yaparız, üstüne dururuz, bakarız onun için.
Tamam.
Biz bunu tekrar başkanımla beraber konuyu ileteceğiz. Bununla ilgili gerekli ne gerekiyorsa baskı olarak mı diyelim ne diyelim girişimleri yapacağız.
Aynen öyle.
Orası ben şahsi olarak söyleyeyim kesinlikle olması gereken bir nokta. Pendik'e çok ciddi bir vizyon kazandıracak. Ayrıca tabii oradaki mahallelerimize ciddi bir alan yaratacak ve rahatlayacak.
Kim yaparsa o kazanır.
O mahallemiz rahatlayacak yani.
İnşallah.
Çünkü orada mahallemizin maalesef çocuklarını gezdirebileceği rahat bir alan yok. Gezebileceği, trafiksiz yani araçsız gezebileceği alan yok. Direkt oradan sahile, oradan çıkıyor E5'e giriyor. Ben gerçekten hak veriyorum. Bu konuyu başkan ben size detaylı anlatacağım.
Peki çok sağ olun, teşekkür ederim.
Onunla muhtarım teşekkür ederim.
Ben müsaade, kusura bakmayın.
Ne demek? Ben sizi yolcu edeyim.
Aynı gün alalım. Tamam başkanım, boş ver siz ben.
Evet, diğer sorulara buyur. Geliyorum ben.
Merhabalar canlar. İyi Parti'nin düzenlemiş olduğu Muhtarlar Günü kahvaltısında ve aynı zamanda İYİ Parti'nin 5. yıl nedeniyle başarılar diliyorum İYİ Parti'ye. İyi çalışmalar diyorum, yolu açık olsun diyorum. Ve tüm muhtar arkadaşlara da saygılar sunuyorum. Şimdi değerli canlar, gerçekten yeri geldiği zaman muhtarları temel taşıdır, muhtarlar kıymetlidir, muhtarlar böyledir, muhtarlar şöyledir. Gerçekten de öyleydi. Hele biraz da bu Covid döneminde, bu salgın döneminde bizim çektiğimiz ızdıraplar, yani gerçekten bütün muhtar arkadaşlara teşekkür ediyorum. Hem devletimize hem halkımıza bayağı yardımcı olduk. Büyük bir yani çalışma içine girdik. Yani çoğu muhtarlarımız ailesinde çocuğundan feragat ederek hepsini alanlara hizmet etmek zorunda kaldık.
Hangi mahalle?
Şimdi Sülüntepe Mahalle Muhtarı Sabri Önal. Şimdi bizim mahallemizin en önemli sorunlarından biri kentsel dönüşümdür. Şimdi kentsel dönüşümde geçen dönemde biz Ekrem Başkan'la görüştük. Kentsel dönüşüm daire başkanıyla da görüştük. Hatta bir çalışma yaptılar bizim mahallemizde. Bizim mahallemizin 3'te 2'si kentsel dönüşüm alana girdiği için hem eğitim yerlerimiz, hem okul yerlerimiz, hem parklarımız, hem bahçelerimiz, hem kaldırımlarımız hepsi durdu. Yani hizmet alamıyoruz. Vatandaş kimi yolu bozuk, kimi yolu düzeltecek, kimi kaldırım yapılacak, bir türlü kentsel dönüşüm bahanesiyle yapılmıyor. Ve müteahhitler de malzemeler pahalı olduğu zaman işte şeyler, demirler, çimentolar pahalı olduğu için vatandaşla anlaşmalar bayağı sıkıntılar yarattı. Biz bunu dedik ki Büyükşehir gözetiminde yani Kiptaş gibi yahut da onların alt grupları neyse gözetiminde yani güvenilir müteahhitler olabilir. Halkımız hazır. Öyle bir çalışma da yaptık. Kentsel Dönüşüm Daire Başkanı da filan çalışmalarımız var. Şu an gelip bir hafta 10 gün bir çalışma yaptık. Şimdi onunla ilgili yani bunu mutlaka Büyükşehir'e iletin. Bir de bizim bölgede Ertuğrul Gazi ile Yayalar bölgesinde gecekondu sorunlarımız var. Gecekondularla ilgili planlar çıktı, projeler çıktı. Onunla ilgili mahkemeler sağ olsun Süleyman Başkanımız da bu konuda hatta İYİ Parti'de arkadaşımız meclise kadar taşıdı. Yani bu konuda çok yanımızda oldular. Beraber yürüdüler. Onlara teşekkür ediyoruz. Bu konuda gecekondularla hak sahipleri de böyle bir yardım bekliyor, bir netice bekliyor. Orada da bir sıkıntılar var. Aslında bu böyle 5-10 dakikada sürülecek bir şey değil. Bunu oturup iyice konuşmak, değerlendirmek lazım. Gecekondu bizim orada şu an kreşe ihtiyacımız var, okula ihtiyacımız var. Şimdi kentsel dönüşüm nedeniyle ne kreş yapabildik ne de okullarımız. Bak şu an servis diyor Maltepe'ye, Kadıköy'e, bilmem nereye isteseler bizim Pendik bölgesinde, bizim o bölgede 20 tane okul yapılıyor. Bir şey söyleyeceğim, içimi acıttı, yani karşı olduğum için değil. Bizim planların içinde 17 tane cami yeri görünüyor, 2 tane okul yeri görünüyor. Ben gittim belediye başkanına, kaymakama anlattım. Dedim ki yani tamam ibadet yeridir, cami yeridir, ihtiyaçsa yapılsın ama ilkin eğitim yerimize ihtiyacımız var. Bak çocuklarımız hepsi Maltepe'ye, Kartal'a, Kadıköy'e servis tutarak dünya kadar zaman kaybı oluyor, dünya kadar paralar harcıyor ve ailenin durumları, ekonomik durumları hepimiz görüyoruz. Bu konuda mutlaka bizim bölgemizde eğitim yerlerimiz, sportif faaliyetler, yani o alanlar yapılırken, planlanırken buna dikkat etmeniz lazım. Hepimiz gözetlememiz lazım. Okul eğitim yerlerimiz eksik. Okul yerlerimiz eksik. Park alanlarımız eksik. Sportif faaliyetler, çocuklarımızın eğitim görecek yerlerimiz eksik. Bu konuda size yardım edin. Bir de mesela şu an sosyal yardımlar dağıtılıyor. İnan ki pandemi döneminde 1 milyonları dağıttı, ben kendi gözümle gördüm. İçim acıdı.
Ya kaymakamlık üzerinde devlet yani Cumhurbaşkanımız yani devletin dağıttığı 1 milyonları gördüm. Bunları da gözetelim. Gerçekten hak eden insanlara, ailelere verelim. Çok sorumsuzca bu işler gözetimsiz yapılıyor. Ben listeyi gördüm, postacılar listeyi gördüm. Kuyumcuya vermiş, nalburlara vermiş, nereye vermiş. Ben kendi gözümle 70-80 kişi arkadaş gönderdim. Kaymakamlığa yoksul 4 tane çocuğu var, kiracı çalışmıyor. Aileler var. Bunları yani yeri geldiği zaman bizi değerlendiriyorlar ya. Sözüm ona muhtarlar kıymetlidir, lafları geçiyor ya, hiç de geçmiyor. Bunu yani onların yüzünden söylerim, burada da söylerim. Şimdi o yüzden bunları gerçekten sizler muhalefette yahut da bizler Pendikli olarak halkımıza sahip çıkalım. İnsanlar mağdur, pazarlardan, pazar çıkışlarından sebze meyve, ekonomik durumlar perişan olmuş. Şimdi her ailede dörder tane çocuklar var, öğrenciler var. Yani ekonomik durumlar bitmiş. Ya bu konuda biraz ekonomi, bu sosyal yardımları dağıtırken keşke de insanlarımız bu şeylere mağdur kalmasaydı. Herkese yetecek. Şimdi ben bir önerge sunuyorum. İnan ki Türkiye'de herkes 85 milyona 20 milyar para verseler yine bitmez Türkiye. Ama öyle bir dilenci hale getirmişler ki gerçekten insanları böyle işte yardımlarla, yardımlarla, muhtaçlarla, şunlarla, bunlarla şey hale getirmişler. Bize yakışmıyor, ülkemize yakışmıyor. Benim iki tane dedem şehit. Biri Çanakkale'de, biri de Alayekber Dağları'nda Erzurum'da şehit. Cumhuriyet değerleri, Cumhuriyetimiz çok önemlidir. Atatürk ilke ve değerleri çok önemlidir. Ama gerçekten bu ülkemize yakışacak şekilde sizler, bizler hepimiz bu ülkede sorumluyuz. Sorumlularımızı almamız bilhassa siyasi partilere çok sorumluluk düşüyor. Ben de mahallede adaletsizliği, sorumsuzluğun önüne geçmeye çalışıyorum, mücadele ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Bu konuda sizler mutlaka değerlendirmeniz lazım. Bir de bu nüfuslarla ilgili nüfus, bak geçen de nüfus müdürüyle tartıştım, konuştum, dedim ki benim şu an bana 20 kişi geldi, 20 kişi muhtarlığa geldi.
Tabii hanım. Tartışma. Sorunuzsa tartışmıyoruz.
Evimde yabancı uyruklu vatandaşlar var. Peki dedim, bunları biz yapmadığımıza göre, biz kayıtları yapmadığımıza göre bunları kim yapıyor? Her şey nüfus müdürlüğü üzerinde yapılıyor. Neden bunu engellenmiyorsun? Neden? Kim bunu yapmıyor? Yok. Göç İdaresi Dairesi Başkanı, bilmem ne İdaresi Dairesi Başkanı. Hatta ben de bir partiye hiç tanımadım, bir partiye kaydım çıktı Elazığ'da. Yani inan ki gittim şeye, seçim kuruluna gittim, istifa ettim, dilekçe verdim.
Parti kurmuş olmasın Sabri abi.
Yani buna benzer, bunu da sahada dikkat edin. Çok, buna benzer çok insan var, çok şeyler var.
Eyvallah.
Bunu da önerinize sunuyorum.
Tamam. Allah razı olsun. Şimdi kıymetli muhtarım. Şimdi anlatmak istediğimiz bu Mernis olayı budur. Biliyorsunuz yeni bir kanun hükmünde kararname ile nüfus müdürlüğünde muhtarlarımız çıkartıldı. Ve maalesef o yasa çıktığından bugüne kadar siz sadece vatandaş TC'sini gelip size bunu girer misin dediğinizde onu.
Sadece TC değil.
Ay günü, evet. Bu şekilde oluyor. Biz bunu istemiyoruz. Kesinlikle parti olarak da yani bu doğru bir şey de değil. Yani o gün huzur toplantısında demek istediğimiz aslında bütün muhtarlar emniyetin ve kaymakamın sağ ve sol kolu. Muhtarları bu işin içine dahil ettiniz mi? Bugün 36 tane mahallemiz var. 36 mahallemizde İstanbul'un da 942 tane mahallesinde resmi kayıtlarda uyuşturucu kullanımı var. Yabancı madde. Bunları muhtarlarla irtibatla çalışarak engellemenin tek şansı öncelikle mermi sistemine entegre etmek. Şimdi Sabri abinin diğer söylediği, ya biz bunu bakın söz veriyoruz. Eğer ki Allah bize iktidarı nasip etti, ilk önce yapacağımız iki nokta var sizinle alakalı. Bir kere tebliğ memurundan kurtaracağız sizi. O aldığınız vitrinler var ya, onları tekrar boşaltacağız.
Yok kurtarmayın.
Diğeri de mermi sistemine,
Özür dilerim, kurtarmak istemiyoruz biz. Kurtulmak istemiyoruz Sayın Başkanım.
yani
Yok, yok ondan bizim önerimiz var.
Ödenek versinler.
Biz her postacının dağıtmadığı, muhtara bıraktığı evrak için 2 lira istiyoruz.
parayı istiyorsunuz. Tamam.
5 lira 10 lira değil.
Tamam.
Bak.
Şöyle.
Ama bak şöyle 50 tane posta, bir dakika.
İstemiyoruz onu. Tek başına sen karar veremez. Ben istemiyorum arkadaş.
Bir dakika.
Böyle bir şey mi
Sabri abi.
Abi sen bir dakika.
var ya?
Sen
Demokrasi, herkes istediğini söylüyor.
Sayın Başkanım.
Anladım.
Bak bana 50 tane posta bırakıyorlar.
Tamam. Şükrü abi.
Bir dakika. 50 posta bırakıyorlar bana. 150 posta bırakıyorlar, 100 lira yapar.
Tamam.
Zaten postacı bu parayı bana vermemek için kapıyı vuracak, zaten dağıtacak onu.
Doğru, doğru. Doğru, haklısın.
Ve ben bu paranın peşinde değilim.
Doğru, yok haklısın.
Bu parayı muhtara vermemek için postacı görevini düzgün yapacak.
Doğru. Buradaki sorun dediğiniz doğru. Şimdi postaneci o tebliği adresine teslim etmek için ücret alıyor vatandaşlar. Evet ama maalesef hiçbir postacı arkadaşımız bunu evlere bırakmıyor. Direkt gidip topluca muhtarlığa bırakıyor.
Ve yüzlerce mağdur oluşuyor.
Evet, yani orada başka sıkıntılar var. Şimdi bunu uzatabiliriz ama gerek yok. Diğer nokta da sizi acil bir şekilde mermi sistemine entegre edeceğiz. Bu sekreterlik, bakın biz bu, ya bakın yapan ilçeler var.
Sekreterimizi de unutmayın başkanım.
Yani iyi yapan ilçeler var. İyiyi alkışlamak lazım. Şimdi birçok il, yani İstanbul'un bazı ilçelerinde sekreterin maaşını veriyor, sigortasını yapıyorlar.
Ben yapıyorum ikisini cebimden.
Kırtasiye masrafını veren belediyelerimiz bile var.
Aynen.
Şimdi biz bu konuda biraz hani evet yeni maaşlar düzenlendi ama sizlerin 4-5 bin lirayla bu muhtarlığı götürmeyeceğiniz aşikar. Evet, bunu daha yani en azından bir yardımcı arkadaşın maaşını ve sigortasını karşılayacak bir nokta olması lazım. Yerel belediyemizin bunu karşılaması lazım. Biz Allah nasip ederse geldiğimizde bu düzenlemeyi de yapacağız. Belediye olarak da bunu gerçekleştireceğiz. Çünkü örnekleri var. Örnekleri çok güzel uygulanıyor. Hatta bununla beraber muhtarlığın kırtasiye masrafları da karşılanıyor. Gönderiliyor. Ya bu da yapılabilir. Yani şu anda Pendik Belediyesi'nin yeni yapılan bütçe düzenlemesiyle 2 milyar 200 milyon TL'lik bir bütçesi oluştu.
Ya geçen biliyorsunuz mecliste bütçe şey yapıldı, geçirildi. 2 milyar 200 milyon TL. Geçen dönemde yani geçen yıl yaklaşık 1 milyar TL'lik bir bütçe olan belediyemiz %120 artışla 2 milyar 200 milyon TL'lik bir bütçeye sahip oldu. Bunun içinde muhtarlarımıza ayrılacak bu bütçe çok cüz'i bir miktar. Yani belediyenin bir kısmının aslında kırtasiye masrafı gibi bir şey. Bunları muhtarlara kesinlikle vermek lazım. İnşallah bakın onlar yaparsa alkışlarız. Ben bunu belediye başkanıyla da görüşeceğim. Söyleyeceğim bir daha. Geçen dönem söyledim. Bir daha söyleyeceğim. Yaparlarsa alkışlayacağız. Yapmaları lazım. Yapmazlarsa bize eğer teveccüh gösterirse, biz gelirsek sözümüz biz bu noktaları yapacağız. Şimdi diğer nokta Ertuğrul Gazi, Yayalar, Çınardere ve Sülüntepe mahallemizi ilgilendiren rezerv alanla ilgili durum. Ben bu konuyu yakından takip ediyorum. Erdal muhtarımın en çok mağdur olduğu muhtarımızdır. İki parseli var kendisi zaten bu alanda değil mi muhtarım? İki parsel var sende. Sendeki evet, rezerv alan ilan edildi.
Kentsel dönüşümle alakalı mı? Komple mahalle başkanım.
Yani parsel olarak soruyorum.
İki parsel yaya
Hayır, toplamda. Evet. Şimdi burayla ilgili mahalle sakinlerimiz yaklaşık 9000 civarında kişi, 2000-3000 kişi civarında vatandaşımız mahkemeye iptal başvurusu için müracaat etti. Biz de oradaydık. Ve biz bu konuyu sizlerle görüştük. Sağ olsun İstanbul Milletvekilimiz Hayrettin Nuhoğlu bu konuyu grup önerisi olarak Büyük Millet Meclisi'ne taşıdı. Ve bunun mahalle muhtarlarıyla, mahalle sakinleriyle irtibat edilerek, konuşularak buraya yapılması gereken şeyi o şekilde yapılma önerisi sundu. Reddedildi. Araştırma önergesi verdi. Ama daha önce belediye başkanı yapan AK Parti milletvekilimiz de dedi ki ya biz burada Pendik'in ortalama emsalinin üzerine bir değer yapıyoruz. Siz de dinlediniz. Biz de yaptığımız araştırmalarda Pendik'in ortalama emsali 2.2. Bütün mahallelerde, 36 mahallede ortalama emsal 2.2. Biz İYİ Parti olarak 2 emsal talep ettik. Yani bunu Hayrettin Nuhoğlu vekilime iletti. Kendisine gerekli bilgileri de verdim. Bu mahallelerimize yapılması gereken 2 emsal olması lazım. Hem müteahhitlerin zarar etmemesi hem de vatandaşın zarar etmemesi açısından ortak bir nokta 2'dir. Şu anda biliyorsunuz orada 1.25, 1.50 emsaller vardı. Belediye mecliste yeni aldığı kararla Pendik Belediye'mizin bütün emsalleri ortak yaptı. 1.5 yaptı. Bu da yetmez. Bu da yetmez çünkü bu Pendik'in ortalamasının altında. Biz bu konunun takipçisiyiz. Bu mahallelerimizle ilgili hak sahipleri ikna edilene kadar, orta bulunana kadar biz de bu konuda gerekli destekleri vereceğiz. Bundan da bilginiz olsun.
Süleyman Başkan, orada bir dikkat çekecek bir husus daha var. Orada yaklaşık 150 aile, 150 kişi kimine demişler ki yoldadır, hazinededir.
Büyük şehirlerdir, şuradadır, buradadır. Onlara da yani 30 senede beri, 40 senede beri elektriği, suyu, doğal gazı olmasına rağmen, suyu neyse, bütün şeyleri olmasına rağmen orada oturdukları halde, bildikleri halde onlara tapu verilmemiş, onlara yer verilmemiş. Öyle mağduriyetler de var.
Doğru.
Bunlar gittikleri zaman, başvurdukları zaman ya işte sen zamanında müracaat etmedin, şu yapmadın, bu yapmadın. Hikayesinde o öyle mağdur olan aileler var.
Ha, şunu da
Onunla ilgili de sizin mutlaka bu konuda birebir temas edip bu konuda bir çalışma yapmanız lazım. Orada bir sürü insanlar mağdur olmuş.
Yok, yok. Onunla ilgili-
Geleceğini, bak gecekondu sahipleri geleceğini çoluk çocuğuna bırakmış. Oğlum evlenecek, kızım evlenecek, şu olacak, bu olacak. Bütün hayalleri onun üzerine kurulmuş. Bütün servetlerini oraya harcamışlar. Öylesine böylesine çoluğunu, çabuğunu, her şeyini oraya harcamışlar. Şimdi hem de satmışlar, almışlar, tapularını da almışlar kimi insanlar. Ama yaklaşık 150'ye yakın aile tespit ettim. Öyle mağduriyetler var. Bunu da sizlerle beraber bir çalışma yapmanız lazım.
Tamam. Şunu söyleyeyim. Halil abi, müsaadenizle, kusura bakma. Biz grup önerisi verirken İYİ Parti olarak şunu da önerdik ayrıca. Dedik ki burada hak sahipleri zamanda belediyemiz burada bir rayiç bedel biçti ve sattı. Ama bunu karşılamayan ailelerimiz oldu maddi durumlarında. Bu maddi durumları olmayan aileler şimdi bunu karşılayabilecek durumda oldu. En azından 30-40 yıldır burada oturanlar bu haktan yararlansın. Belediye tekrar şu anki rayiç bedeli biraz daha uygun hale getirip bunların satışlarını burada oturanlara versin. Ayrıca bu haktan yararlanıp yani alıp belediyeden takside bölüp zaman içerisinde maddi durumu kötü olduğu için taksidi ödeyemeyen ailelerimiz var. Bunların da taksitlerini en azından 2025 yılının sonuna kadar 30 Aralık itibariyle tekrardan yapılandırılıp taksitlendirilip bu hak sahiplerine öyle bir imkan sağlasın. Adam 3 sene ödemiş ama durumu kötü olmuş. Şimdi ödeyemiyor. O borcu şu anda kalıyor. Onu da 2025 yılına kadar ötelesin, genişlesin.